Programımızın bu bölümünde sizleri kahkaha tufanına davet edeceğiz. Gerçekten güldürünün, gülmecenin ustaları huzurlarınıza gelecek. Alkışlarımız, coşkulu alkışlarımız Şen Bahriyeliler için diyoruz.
Bile bile yarim oldum sana, bile bile düştüm tuzağına. Nasıl da kandım yalanlara, seni gidi zalim, deli yarim, seni gidi zalim, deli yarim. Bile bile yarim oldum sana, bile bile düştüm tuzağına. Nasıl da kandım yalanlara, seni gidi zalim, deli yarim, seni gidi zalim, deli yarim.
No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar. Todo corazón que quieres de mí que yo no te puedo dar. No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar. Todo corazón que quieres de mí si tú sabes bien que yo soy un loco para amar. Soy un loco para amar.
Ay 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 ay. Ben de mevsim yaz demedin mi? Al bohçanı gel demedin mi? Alacağım seni kız demedin mi sen? Gözü kör olası. Ben de mevsim yaz demedin mi? Al bohçanı gel demedin mi? Alacağım seni kız demedin mi sen? Gözü kör olası.
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi. Şansınız yok billahi.
Dedikodu dedikodu yap canıma, kafanın tasını da at canıma, elleri kendine bak canıma, tadımızı tuzumuzu kaçırma, seven kısmını unutma.
Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim sevenler ağlarmış. Ben sevmek, sevmek isterdim. Nereden bilirdim sevenler ağlarmış.
Salla, salla, memeler çallasın. Salla, salla, yer yerinde oynasın. Salla, salla, memeler Salla, salla, yer yerinde oynasın.
Mahmut.
Ne var?
Gel bak sana ne göstereceğim.
Allah aşkına göster artık ya.
Çocukluk resimlerimi.
Kızım ben senin çocukluğunu ne yapayım ya? Ben seni şimdiki halin için aldım Nurten. Ben çocuk isteseydim evlatlık tutardım birini ya.
Aşk olsun sana bakacağım dedi.
Bakacağım tamam ya.
Tamam. Bak. Bak. Ayol bu boş sayfa.
Bak karıcığım.
Ay bunu çok güzel söyledin işte. Bak kurucu. Bir daha söyle.
Bak karıcığım.
Ay sabaha kadar dinleyebilirim. Bir daha söyle.
Bak karıcığım.
Ay hani.
O ne öyle?
Bir daha.
Bak bak! Bak Nurten, biz uzun süre beraber yaşayacağımız için zaman içinde birbirimizi tanırız, tamam mı?
Demek çocukluğumu hiç merak etmiyorsun.
Ya merak etmez olur muyum? Çok merak ediyorum ya. En çok çocukluğunu merak ediyorum. Başka hiçbir şey merak etmiyorum. Yatıyorum kalkıyorum sabahtan akşama kadar bu kızın çocukluğu nasıldı acaba diyorum. Bir fikrim var. Bir çocuk yapalım aynı senin çocukluğuna benzesin. Bakalım bakalım merakımız gitsin ha?
Tamam.
Tamam.
4 çocuğumuz olsun.
Baktım onu gel gider olsun anasını satayım.
İkisi kız, ikisi oğlan.
Yalnız böyle otel odasında ileri geri yürüyerek çocuk olmaz anlatmışlardır sana herhalde.
Ay gel isimlerini de bulalım.
İsimlerini biz bulmayalım ya.
Oğlan olur.
İsimlerini büyüdükleri zaman kendileri bulurlar.
Hayır biz bulacağız. Oğlan olursa Murat.
Murat en sevdiğim erkek ismidir.
Kız olursa?
Fatih Sultan Mehmet.
Kız olur.
Nurten, Nurten.
Ayol Nurten benim adım.
Olsun bundan sonra sana Fuji Nurten deriz ya. Kleopatra gibi yap.
Ayşe, Ayşe gör halimi. Ayşe, Ayşe gidenimsin. Oh. Ayşe, Ayşe duy sesimi. Ayşe, Ayşe uyan uyan. En büyük hatayı sen ne yapmışım? O taş kalbimde ben aşk aramışım. Demek ki boşuna sevmişim, değmezmiş sana, değmezmiş sana, değmezmiş sana. Boşuna sevmişim, değmezmiş sana, değmezmiş sana, değmezmiş sana. Boşuna sevmişim, değmezmiş sana. Sen de mi sonunda ihanet ettin? Sen de mi
Derken hayırsız çıktın, sen de mi vurdun, sen de mi? Hani mutluluktu bu aşkın sonu? Hani sevecektin bir ömür boyu? Nasıl yaptın zalim sen bana bunu? Kader diyemezsin sen kendine.
Yakında boşanıyordunuz. Hani en kısa zamanda mahkemeye veriyordun.
Veriyorum, mahkeme de almıyor karıyı. Mahkemeler de akıllandı. Benim akıllanamadım. Bana da yazık canım, ben de iki arada bir derede kaldım. Bari sen anlayışlı ol, sabırlı ol, bekle biraz.
Ben beklerim ama karnımdaki beklemiyor. Günden güne büyüyor. Herkese rezil olmak istemiyorum. Hele İhsan abim bir duyarsa seni de beni de doğrar vallahi.
Ama o İhsan doğramacı senin ağabeyin mi oluyor? Yaşadın desene kız! Tamam bir dilekçe vereyim, beni profesör yapsın. Kendine geleni yapıyor nasıl olsa.
Demek bana olumlu bir cevap vermiyorsunuz Abdülkadir Bey.
Ne demek? Ne demek senin gibi bir kuşa olumlu cevap vermemek? Minik kuşum benim, küçük horozum benim. Gülüm bülbülüm kadar yem kuşum.
Allah kahretsin! Karına söylediğin lafların aynısını bana da söyleme.
Her karıya ayrı laf mı bulacağız lan? Dört tane lafım var, idare edin işte. Lügatla mı konuşacağım ulan sizinle? Ben lafımı ortaya söylerim. Beğenen beğendiği lafı alır, beğenmediğiniz lafım bana kalır.
Lanet olsun!
Nasıl olursa olsun.
Demek hamile olmama bile aldırmıyorsun.
Aşk olsun. Demek beni o kadar hissiz, duygusuz, anlayışsız sanıyorsun. Lütfen hemen aldıralım. Hemen aldıralım, şimdi kürtaj serbest, sana bakımı yaptıracağım özel hastanede.
Ne aptalmışım. Ben sana acaba nasıl inandım?
Dokuz, sen ağlama, bak çıkma merdivenlerden, sana yürüyen merdiven alacağım. Yemedi kaltak.
Topu gibisin yarim, hakkın yok hiç beni oynamaya. Deli dolu çılgının birisin yarim, şansın yok hiç beni zorlamaya.
Beni sevme elleri sev, ah beni sevme elleri sev. Of aman aman düş yakamdan, olur bana yaradan. Varmak için can atam, esmer sevdim herkes hayran. Esmer yarim yaradana kurban. Esmer sevdim herkes hayran. Esmer yarim yaradana kurban.
Çalkala hadi adamı, devrine durumuna göre çalkala hadi kitabına uyduralım.
Hele aleme karşı zevahiri topla, çalkala hadi adamı. Devrine durumuna göre çalkala hadi kitabına uyduralım. Hele aleme karşı zevahiri topla.
Yar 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 yar, mehtabım güneşim sen, kalbimin tek eşi sen, ayrılık ateşi sen. Yar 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 yar, mehtabım güneşim sen, kalbimin sahibi sen, ayrılık ateşi sen.
Yananı görür Allah, görür inşallah. Çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, Allah, görür inşallah, inşallah. Çaresi yoktur maazallah.
Susadım çeşmeye varmaz olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım, gelmez olaydım. Güzel yüzüne bakmaz olaydım.
Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter, sana yine koşa koşa gelirim. Yoksa ben deli miyim, deli mi, divane miyim? Bir haber uçursan yeter, sana yine koşa koşa gelirim.
Şu Fırat'ın suyu akar sevindir, oy oy alem alem ben alem, akar sevindir, oy oy oy. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir, ölem ölem kanlı zalimdir, nasıl gülemem.
Ey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülüm sevdalıyım. Bu sevdada yalanım yok, imanıma
Sevdalıyım, sevdalıyım, yaban gülü sevdalıyım. Bu sevdada yalanım yok, Allah'ıma sevdalıyım.
Adam olaydın da beni alaydın ya dedim o yâre. Ne hadi git işine. Adam olaydın da beni alaydın ya dedim o yâre. Aşkın hikaye sonu nerede?
Ey ben anlamam, anlamam. Ahmet Mehmet dinlemem. Ben de isterim elma gibi yanaklar.